Merhaba çocuklar. Merhaba. Hadi bakın bugün yeni bir oyun oynayacağız. Bu oyun çok komik değil mi? Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir tane zarımız var. Bu zarı atıyoruz. Gelen zarın e, sayısına göre bu sifona basıyoruz. Ve oradan ne çıkıyor içeriden? Bir küçük kaka çıkıyor. <laughs> Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım birinci kim?
Ben.
Tamam. Şimdi basacağım.
Bir şey en büyükten başlıyormuşuz. Ateş başlıyor. Kaç çıktı Ateş?
İki.
İki.
İki. Yap bakalım Ateş sifonu şeyi iki kere. Olmadı. Şimdi bir daha. Sıra toprakta.
Tamam.
Sıra toprakta. Bas toprakçım.
Bir.
Bir. Toprak bir kere yapacak. Hop. Olmadı. Sıra doğada. At Ateşçim. Kaç geldi?
İki.
İki.
İki kere basacaksın buraya.
Evet.
Hadi buraya basacaksın Doğan.
Doğacığım bir saniye.
Bir.
Bir, iki.
Bir. İki.
Doğacığım olmadı.
Tamam ben de.
Sıra Ateş'te. Kaç geldi? İki. <laughs> Bakalım ne çıktı? Görüyor musunuz ne çıktığını? İşte bu çıktı bu. <laughs> Hadi bir daha koyuyorum. Bir daha oynayalım.
Aa, başıma geldi.
<laughs> Ateşin özür dilerine geldi toprağında.
Aa, şurada.
Toprak videodasın şu anda. <laughs>
Ya
Evet.
Ee,
<laughs>
tamam, kapat kapat.
Kapatıyoruz. Evet, kapattık.
çıkmaya çok meyilli bir bok.
Şu an çıkmaya çok meyilli bir şey varmış burada.
Ters.
Oldu, yapma.
Hı hı.
Koyun. Evet, toprak başlıyor, ben çıkardım.
Bu sefer Toprak başlıyor. Evet, at bakalım Toprak.
E bir kere çıkarınca bizim bir puan almamız gerekmiyor mu?
Evet Ateş, şu an sen bir puandasın.
Üç.
üç. üçte bitiyor, tamam mı? üç olan kazanır. bir, iki, üç. Sen Ateş bir şu an. Herkes yeniliyor. İlk üçe ulaşan kazanır.
Sen de Doğa Nil o yap.
Bas bakalım.
Bu üç.
üç güzel.
Üç kere yapacaksın. Üç kere yapacaksın.
üç kere basacaksın Doğa.
Yap. Şöyle.
üç kere bas. Bas annem üç kere.
Şöyle yapacaksın.
üç kere. O yaparken de.
Tamam, birini, hayır birini ben ekstra yaptım ya zaten.
Tamam, sen bir tane daha bas anneciğim. Bir tane hakkın kalmış.
Tamam hadi.
Hadi bas. Oo, <laughs> güzeldi.
Bana niye çıkmıyor ki?
Çıkar çıkar aşkım çıkar. Şu an Doğa bir, Ateş bir.
Tamam sıra bende.
Evet bakalım şimdi tekrar başlıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Aa! <laughs> Ateş iki, Doğa bir. Devam ediyoruz. Toprak daha puan alamadı. Şimdi sıra Toprak puan alır inşallah.
Sen de.
Değil mi?
Bunca yapacaksın.
Evet.
Önce, önce şunu yapacaksın. Sen kazanmadın daha.
Sen kazanmadın.
Sen kazanmadın. Ateş önde gidiyor şu anda.
Hadi şunu şey yap.
Daha bitmedi.
İki.
İki.
Bir kere vuracağım.
Bakalım kim kazanacak. Ama bana doğru döndürmezseniz göremem. Hı. Evet şimdi yap. İki kere yap oğlum.
Hadi yap.
Böyle mi?
Bir. Yok. Bir. Bir daha yap. İki. <laughs> Toprak bir, Doğa bir, Ateş iki. Şu an Ateş önde gidiyor.
Dur anne, buna bas, buna bas, buna bas. Şöyle yap.
Hadi sen devam ediyoruz.
Ha, ben yapayım. Bir tane çıktı, bir tane bas.
Bir tane basacaksın anneciğim. Bas bakalım.
Oldu, yaptım.
Oldu.
Evet. Olmadı.
Yaptım bir tane.
<laughs> Şimdi sıra Ateş'te. Sırayla anneciğim.
Oo.
Kaç geldi?
Bir.
Bir. Çok heyecanlı.
Bir, bir dakika bir şeyimi çarpıyor.
Bir dakika, vuramadım.
<laughs> Oo, Ateş kazandı.
Makine vurdum.
Bir daha oynayacağız. Ateş mükemmel gücünü göstermeden daha yavaş oynayacağız bu elde. Şimdi tekrar başlıyoruz kaka oyunumuza.
Ee, ben başladım.
Hadi bakalım.
Başla başladım.
Ne? Kim başlıyor? Ateş başlıyor gene.
Bir.
Bir.
İki,
Bir. Tamam.
Sen de toprak.
Şimdi toprakta.
Şunu yapacaksın önce.
Evet.
Üç.
Üç. Hadi bakalım.
Sert değil, şöyle.
Toprak.
Bir, iki, üç.
Bir. Güzel.
Şunu bana doğru tutmayın, yüzüme geliyor.
Evet.
Sıra Doğan'da çevir. Oldu.
Kaç attı?
Üç. Doğan par... Hmm, sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz.
Parmağı geldi, bir daha atın.
Üç.
Üç. Hadi yap bakalım üç.
Doğan üç kere yapacaksın.
Doğan'ı kendi yapsın. Şey, hafif basması gerekiyor ya.
bir, iki, üç.
Evet. İki. Aa! <laughs> Gerçekten çıktı, bakayım. Göster. İşte buradayım. Çıktım, çıktım. <laughs> Tamam, şu an Doğa bir, Ateş sıfır, Toprak sıfır.
Sıra bende.
üçte bitecek. Devam ediyoruz. Evet.
Ben kadar. Sert vurma.
Sert vurmadım.
Evet, Ateş attı.
Sen sert vurma.
At bakalım zarı. bir.
Ee, bir, bir kere vuracağım.
Toprakta sıra. Oyuncumuzun biri kaçıyor. Nereye gidiyorsun oyuncu?
Ben nereye gidiyorsun?
Ben oynayayım onun yerine.
Tamam. Hayır sen oynama.
Neden?
İkimiz oynayalım bari.
Ne?
Bari ikimiz oynayalım ya. Hı.
Artık sen sonra.
Hadi sıra bende mi?
Hı hı.
Bir daha.
Atıyorum.
İki.
Hops.
İki yap.
iki. bir. iki. Aa, vallahi sert, sert basmadım.
Sırası var onun ya.
Sırası var. Kendi kendine bir zamanda çıkıyor ama. Ben o zaman bir. Kim aldı az önce puan?
Hı?
Kim aldı az önce puan? Toprakta sıra.
Bir kere Doğa aldı. Sırası var onun ya.
Değil mi?
Sen de. Hadi
Toprak sende.
Bir.
Bir.
Bir kere yapacaksın.
Ben artık sert vuracağım.
Sen yapmayacaksın. Sen yapmarsan sayılmıyor. Tamam. Ben de teyze.
Ben sert vurmadım ki. Kaç?
Ne?
Bir.
Bir.
Herkes bir alıyor.
<laughs> Evet.
Hı?
Üç. Bir, iki. <laughs> Evet, süperdi.
Biz oynuyoruz.
Evet çocuklar, bu oyun da böyleydi. Beğendiniz mi? Çok güzel bir oyun değil mi? He? Ama çok güzel gözükmüyor mu ekranda? <laughs> Bakın. <laughs> Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen abone olun.
Unutmayın.
Lütfen abone
Abone olun, beğenin de beğenin de. <laughs> Aa, buradan neler çıktı Doğa Nil?
Aa, bir de böyle şeyler var.
Dağıtmayalım. Oyuncakları koyalım.
Aa, bir de başlayalım.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.